Gidiyorum sevgilim. İkimiz de nefes alırken hem de. Bütün yorgunlukları omzuma alıp sana güzel günler bırakmak için gidiyorum. Ben birçok kere yenildim. Yine yenilirim. Ben birçok kez öldüm. Yine ölürüm. Döndüğümde burada olmasan da sana döndüğümü bil. Ben ilk defa ağlayacağım. Ben yokken çiçeklere iyi bak. Ben yokken ne olur kendine iyi bak. Sırtıma ağırlığın zemheri ayazını yüklerken en çok senin yüzünü düşündüm. Gittiğim her yerden sana dönmeyi biliyordum ben. Şimdi nereye nasıl döneceğim? Şimdi nereye gideceğim bilmiyorum. Ama sen bil. Senin olmadığın hiçbir ev bana mesken olmayacak. Ben annesini kaybetmiş bir çocuğun hüznüyle izleyeceğim hep etrafı. Gözlerimde sana bakmış olmanın hazzı silinecek zamanla. Ama sen kaburgamda ellerinin iziyle benimle geleceksin hep. Ben veda etmeyi bilmem. Ne olur, ne olur bana veda et. Ben nasıl gidilir bilmem. Ne olur bana yardım et. Ben içinden sıyrılıp atamıyorken seni, içimden sıyırıp atamıyorken seni, sen at. Gittiğim her yol, attığım her adım ciğerimin ortasına saplanacak. Yeni yüzler göreceğim. Hiç bilmediğim, hiç bilmediğim hayatlara girip çıkacağım. Kimseyi avuç içlerinden öpmeyeceğim. Öpmeyeceğim sana söz. En güzel vedalar mezarlıktadır. Öyle dedim sana, hatırla. Evet, tüm mezarları da gezdim. Hiçbiri göğsüm kadar geniş değil. Ben içimde seni göremiyorum. Ama gideceğim.
Bu ölümdür. Bu ölümdür. Sen yaşamak kadar güzelken, sen özgürlük kadar güzelken sana veda etmeyeceğim. Ama sen et. Sağlıcakla kal. Beni öldürmeyen o şey kas katı bir duvar gibi hissizleştirdi. Sen orada öylece hep güzelliğinle mutlu yaşa. Sana veda etmeyeceğim. Etmeyeceğim.